Evet dostlar, tekrardan bir kripto günüyle beraberiz. Bugün Bitcoin 96.000 dolar, Ethereum ise 3200 dolar civarında. Ama bugün başlığa da koyacağım. Başlığın sebebi göte geldi aşkımız. Hepimiz şaşkınız, hepimiz kayıptayız. Yani spotta eğer tersine işlem almayan herhangi biri varsa, son bir ayda spotta bir mal aldıysa hepimiz zarardayız. Ben de zarardayım, siz de zarardasınız ki biz neden zarardayız? Bugün bunları konuşacağız. Bize neler oldu böyle? Şimdi Fed'den önemli şeyler var, açıklamalar var Fed üyelerinden. Faizi Aralık'ta indirmeyebiliriz dediler ki bence indirecekler ama biraz naz yapıyor gibiler. Artık herhangi bir şeyi mantıklı bir çerçevede açıklayamıyoruz. O yüzden tamamen dümen yapacağız bu videoda. Ki bugün hiç video çekmek istemiyorum. Neden kayıptayım, neden modum düşük. Ama bugün iki tane video çekip editlemem lazım. Yarının videosunu da yapmam lazım. Bundan dolayı bugün benim için sıkıcı bir gün. Ayrıyeten kripto da yükselmiyor ki 94.500'den Bitcoin döndü gibi ama tam döndü de diyemeyiz. Yani dip mi geldi, dip gelmedi mi bilmiyoruz. Bize neyi inandırmaya çalışıyorlar onu da henüz çözemiyoruz maalesef. Rusya-Ukrayna meselesi var. Rusya tekrardan batırabiliriz dedi. Olumlu haber tabii ki de. Ha, olur mu olmaz mı burası tamamen belirsiz. Biz beklenti satın alarak geldik ki ben Eylül'den itibaren yükseliş bekliyordum. O yükseliş bir nebze geldi ama maalesef ağzımıza vurdular gibi duruyor şu anda. Malı bize itelediler gibi duruyor tepeden. Ha, kriptoda ne olur? Ben kriptonun önünü uzun zamandır açık görüyorum. Yazın başından beri önünü açık görüyorum. Bunun da bazı sebepleri vardı. Faiz indirimlerinin gelecek olması, ABD'de kriptoya nazaran iyi sayılabilecek şeylerin olması, ETF'lerin gelmesi, faiz indirimlerinin olması, artın olması, Trump'ın kripto hakkında konuşması ki kendi de Trump, Melana, WLFI gibi tokenlar çıkardılar oğluyla beraber falan fistan. Ya ben de bekliyorum piyasada. Ben piyasada bir an önce bir düzeliş gelmesini <laughs> bekliyorum. Videolarda anlatmıştım ki geçen videoda yanlış hatırlamıyorsam biz 10 Ekim'de yani aşağıda herhangi bir likidasyonun kalmadığını biliyoruz. Bundan dolayı long pozisyonların çok fazla olduğunu biliyorum. Onları da patlatmak için bunu yaptıklarını ben şahsen düşünüyorum. Ha, ben haklı çıkar mıyım çıkmaz mıyım orası apayrı bir konu. Bunlar tamamen benim düşüncelerim. Ben buna göre pozisyon aldım. Ben kendi stoptan spottan mallarımı topladım. Bekliyorum. Hepimiz bir beklenti satın alarak geldik buraya. Benim beklentilerim <laughs> şimdiye kadar gerçekleşmedi. İlk başta gerçekleşir gibi oldu ama gerçekleşmedi. Bunu da anladım ki o aşağıda likidasyonu insanlara yedirmeyecekler. Ben bunu anlıyorum. Yani bir yandan da short'taki ekmeği de yedirmemeye çalışıyorlar. Orası apayrı bir konu. İnsanları likit etmeye devam edecekler. Mallarını almaya devam edecekler. Benim gördüğüm senaryo bu. Bu videoda çok fazla uzun olmayacak. Dediğim gibi bugün iki tane video çekeceğim. Yani piyasaya ne olur? Şimdi Aralık'ta faiz meselesi var. Faiz iner mi? Bana göre indirecekler. Oranlar gitgide düşüyor. O seve seve indirecekler gibi duruyor. Ya da bekletecekler. Ama bana göre indirecekler. Hiç faiz kararı açıklamayıp durabilirler. Ya da İndirebilirler ya, bana öyle indirmeleri gerekiyor çünkü. Yani faizler hala bu kadar yüksekken zaten riskli piyasalara bir para gelmesini beklemiyoruz. Bundan dolayı erkenden pozisyonlandık. Faiz indirimlerinin devam etmesini bekliyoruz. Faiz indirimlerinin devam etmesi lazım. ETF'lerin çıkış hızının hızlanması lazım. Clarity yasamız var. Clarity yasamızın geçmesi lazım. Onun dışında dünyadaki belirsizliklerin ortadan kaldırılması lazım. Artık şu savaşların sonunun gelmesi lazım. Yok ticaret savaşı, yok Rusya, Ukrayna, yok İsrail, cartı curtu. Bir şey bakıyorsun hemen patlıyor. Sonra kriptoya yansıyor. Bunların tamamen olmalı. Bunların her biri bir etken arkadaşlar. Bunların her biri düzelmeden ben kriptoda bir yükseliş yaşayacağımızı zannetmiyorum. Yani Bitcoin'de mesela bazı insan, bazı kurumlar diyelim, 200 bin dolar hedef var yıl sonuna kadar. Ben oraya kadar ulaşacağımızı sanmıyorum. Yıl sonuna kadar yükseliş gelir mi? Faiz indirimi Aralık'ta gelirse elbette gelir. Çünkü faiz indirimi olumlu bir hava katar. Ayrıyetten kurumların borçlanması azalır falan fistan. Uzun mevzu da. He, ben kripto tarafında bir şey bekliyor muyum? Hala beklenti içerisindeyim. Hala pozisyondayım. Hala pozisyonlanmış durumdayım. Hala bekliyorum. O aralıkta da faizi indirecekler seve seve. Ben bunu bekliyorum yani. Trump'ın da artık böyle kripto ile çok fazla... Ya ABD hükümetinin kripto ile işi olmaması mümkün değil. Çünkü ABD zaten borcunun belli bir kısmını, birkaç yüz milyar dolarlık kısmını kripto sayesinde borçlanarak halletmeyi düşünüyor. Bunun da sebebi stablecoin şirketlerinin dünyanın en büyük ABD tahvili tutan 8. kurumun 8. varlık olması. Bundan dolayı bu oranı da arttırmaya çalışıyorlar ki ABD Hazine Bakanı da bununla ilgili açıklama yaptı. Bundan dolayı hala kriptodan ümitliyim. Ben çünkü stablecoin'lere talep yaratılması için öncelikle kripto ekosistemine bir talep yaratılması lazım. Bununla ilgili anlaşmalar var ama bu fiyata yansımıyor. Bizim zaten canımızı sıkan konu da bu. Ben bunun ileriki zamanlarda da fiyata yansıyacağını, çünkü insanları içeriye çekmek için bu tip şeyler yapmaları gerektiğini biliyorum. Her şey geliyor mesela 10-11 Ekim'de 120 bin dolardan Bitcoin 102 bin dolara çaktılar değil mi? Yani nereden baksa 15-20 bin dolarlık bir şey yaşadık. Likidasyon temizliği yaşadık. Aynısını tam tersine yapabilirler mi? Yapabilirler. Ellerindeki güç bunu sağlıyor. Geçen videoda da söylemiştim. Ha, bu olur mu olmaz mı? Bunlar tamamen benim görüşüm ama ben böyle olacağı kanısındayım. Ben kimim? Ben sıradan bir yatırımcıyım. Bu kanalda da şeylerimi paylaşıyorum. Yani bir şeyler öğrenmek, bir şeyler öğretmek amacıyla bu kanalı açtım ve bu kanal böyle de devam edecek. Bundan yaklaşık birkaç saat sonra da ikinci videoyu çekeceğim. Çok mutsuzum ondan dolayı. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Göte geldi aşkımız, hepimiz şaşkınız diyerekten size veda ediyorum. Öptüm, bay.